Arkadaşlar Jailbreak'e yeni bir update geldi. Gördüğünüz gibi her taraf artık sonbahar mevsimi. Bu arada grafiklerin kötülüğünden dolayı kusura bakmayın. Ee, bunu biraz ım, göstereceğim size. Ayrıca bir önceki update'de gelen şeyleri de göstereceğim. Başlayalım. Grafikleri artırsam mı diye düşünüyorum. Bu arada burada balonumuz var. Çok güzel. Her tarafta. Grafikler olduğu gibi güzel. Bu arada burası değişti. Volkan eventinden sonra. Çok güzel görünüyor bence. Her tarafa balon gelmiş. Bir gidelim bakalım şuraya. Bu arada gelen yeni araç oyundan silindi. Çünkü onun süresi doldu. Bu arada on Robux'a yeni bir kıyafetim var. Gördüğünüz gibi. Atlarsam ne olur acaba? <laughs> Bunu hiç denemeyeceğim. Şundan şunu alsam mı ya da boşver ya. Ya da alayım ya. Bakalım. Üf. Ay. Ama o kadar da güzel göstermiyor ya. Ee, update'i göstermenin yanı sıra biraz da soygun falan yapacağız. Grafiklerden dolayı tekrardan özür diliyorum. Sonbaharda değil de e, şeydeyken daha iyi. E, normal yeşilken daha iyi ama sonbahar geldiği için sonbahar yapmış adamlar. Biz ne yapalım? <laughs> Aa, keşke aşağı atlamasaydım.
Dur şuradan tepeden bir fotoğraf alalım. Hop. Eyvah. Yakalandık. Bunlara değince niyeyse canımız gidiyor. Çok saçma. Öleceğim. <laughs> Dur. Autoclicker'la böyle daha iyi halledebiliriz diye düşünüyorum. Evet. Ne yukarı çıkıyorsun? Benden mi kaçıyorsun sen? Hadi gidelim. Ee, harita hakkındaki düşüncelerinizi alabilirim. E, yorumlara yazarsınız. Ayrıca Volkan eventinden kalma duman hala var. Kaldırmamışlar. Burayı kapatırlar mı bilmiyorum. altı bin dört yüz para aldık, iyi. Kaç paramız var? yüz altmış bin. Şimdi nereye gitsek? Ee, cepleri açık mı ki? Acaba az önce şurada yazı çıkmış mıydı? Hmm. Bakalım açık mı? Açık.
Ragdoll olmayayım dedim. Ya ne burası? Ya ben burada ölürüm. Direktmen atladı ya. Burası çok can yer dedim. Ben öleceğim. Hilesini mi ben buldum buranın? Ben o kadar da noob değilmişim ya burada. Allah Allah. Nasıl yaşıyorum ya hala? E, girmesine girdik ama bakalım şimdi çıkarken nasıl çıkacağız? Hadi. <laughs> Öf ya.
Niye oturdum? Şuradan bir araba çıkartayım. Koş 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 koş. O zaman burayı yapalım. Abi sen sonuna kadar dayan. Çıkarken git. Harika ya. Vallahi harika. Vallahi. Şunu bitirelim de videonun sonuna geleyim ben. Burada ne yaşayacağız? Koş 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 koş. Oba çok uçtuk ama nasıl can almadı? Hop. Hadi bakayım. Adam ol ışın. <laughs> Buraya da takılı kalmay kalmayan da varsa ben daha ne bileyim, aslında vardır. Arkadaşlar yapabileceğim başka bir şey kalmadı galiba şu anda. Ee, ne var başka? Ee, şöyle bir dolaşıyorum da. Ha doğru ya, hapishaneye araba garajı gelmişti. O ne zaman geldi bilmiyorum. Şöyle tepeden bir göstereyim. Burada polis motoru var. Lamborghini Urus var. Yeni gelen Türklerin Tofaş'a, Tofaş'a benziyor dediği araba var. Burada SWAT var. Yani böyle.
Videoyu bitireceğim diyelim. Nerede o ben de bilmiyorum. Polise geçmiş. Hmm. Ana. Aha. İçinden geçiyoruz. <laughs> Allah Allah. Bir yandan da dit dit sesleri geliyor. Sırf bu videoyu çekmek için iki yüz Robux'u harcadık ya. Ne oldu be? Ha. Evet arkadaşlar, güzel bir update videosu oldu bence. Videonun sonuna gelelim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.